Merhaba teknoloji severler ve bu videoyu izleyip kaçacak olanlar. Kaçma. Bu kanalda sana göre de bir şeyler var. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konuğumuz ViewSonic'in M bir modeli taşınabilir bir projeksiyon. Bugün bunu inceleyeceğiz. Güzel bir cihaz. E, taşınabilir olması gayet iyi. Birçok alanda kullanılabiliyor. Detaylarına, tasarımına, özelliklerine bakacağız. Ama videoya geçmeden önce lütfen kanala abone olup videoyu beğenirseniz beğenmeyi, bir sorunuz olursa aşağıya yorum olarak yazmayı unutmayın. Bir sorunuz yoksa bana selam yollayabilir veya incelememi istediğiniz bir ürün varsa aşağıya yazabilirsiniz. O zaman hadi videoya geçelim. Bu taşınabilir bir projeksiyon ve iki bin on sekizde ödül almış bir projeksiyon. Şu anda kutusu elimde mevcut değil. Bir uygulamadan tedarik ettim bunu. Ama şu an herhangi bir sponsorluk olmadığı için uygulamayı söylemeyeceğim. Neyse biz cihaza geçelim. Şimdi kutudan neler çıkıyor önce ona bak. Şöyle bir taşıma kılıfımız çıkıyor. Bir adet kocaman bir şarj aleti çıkıyor. Bir de Type-C kablo ve H D M I kablosu çıkıyor. Aynı zamanda bir adet de şöyle bir kumanda çıkıyor. Bunun hali hazırda üstündeki butonlarla zaten kontrol edebiliyorsunuz ama uzaktan kontrol etmek isterseniz de kumandayı kullanabiliyorsunuz. Şimdi cihazın tasarımına bakacak olursak gördüğünüz gibi avuç içi kadar bir cihaz. Gerçekten taşınabilirlik yönünde bayağı iyi. yedi yüz elli gramlık bir ağırlığı var ve üzerinde dahili olarak Harman Kardon'un hoparlörleri var. Sesi gerçekten iyi, fena değil. Yani bu boyuttaki bir projeksiyona göre bence yeterli. Alt tarafına baktığımızda şurada bir tane tripod takabileceğiniz giriş var. Hemen yan tarafta şurayı çektiğinizde de burada çeşitli girişlerin olduğu bir bölme var. Bunu bu kapakla beraber gizlemişler. Burada neler var hemen bakalım. Bir kere bir S D kart girişimiz var. Hemen yanında normal D C'den şarj edebileceğiniz bir şarj girişi var. Onun yanında Type-C girişi var. Buradan hem veri aktarabilir hem de cihazı şarj edebilirsiniz. Bu da neyi getiriyor beraberinde? Aslında herhangi bir power bank alıp yüksek seviyede güç verebilen, işte yirmi yirmi iki watt güç verebilen bir power bank alıp buradan şarj edebilir. Bu şekilde de bataryasını daha uzun süre kullanabilirsiniz. Hemen yanında bir H D M I girişi, onun yanında bir A U X girişi, onun yanında da bir U S B girişi var. Burada ister S D kartla, ister Type-C tarafında, isterseniz de U S B tarafında veri aktarabiliyorsunuz. Yani bu girişlere herhangi içinde video olan ya da müzik olan bir şey taktığınızda bu cihaz onları çalıştırabiliyor. Şurayı kapatalım. Ön tarafa bakalım. Gördüğünüz gibi kapalı ve şurayı açtığınızda otomatik açılıyor. Bakın arkasında ışığı yandı zaten. Bu ayak bayağı güzel olmuş. Bence zaten tasarım ödülünü almasındaki en büyük sebeplerden biri de bu.
Açıldığında da böyle bir ses veriyor dışarıya. İsterseniz bunu bu şekilde bir yere koyup ayak olarak kullanabiliyorsunuz. O yüzden de illaki altına bir şey bağlamak zorunda değilsiniz. Burayı kapattığınızda ön tarafı koruyor. Cihazın tek kötü yanı dört yüz seksen piksel olması ama taşınabilir, ama taşınabilir olduğu için bunu çok dert etmiyorsunuz. Çünkü kullanacağınız yerler zaten genelde böyle dışarıda ya da işte, e, normal projeksiyonu kullanamayacağınız yerlerde oluyor ki evde zaten standart sabit bir yerde kullanacaksanız bence standart bir projeksiyon alın, daha verimli. Çünkü bunların ışık seviyeleri o kadar yüksek değil. Kendi dahili bir fanı var. Bu şekilde ısınmayı engelliyor tabii ki dışarıya hava atarak. E, verilere göre altı saat pili gidiyor diye görünüyor. E, ama bu tabii ki düşük değerlerde. Eğer lambasını kısar, daha kısık bir modda izlerseniz bu saatlere belki ulaşabilirsiniz. Ama normal standart full'de yaklaşık üç saat kadar götürüyor sizi. Eğer isterseniz bir power bank bağlayıp daha uzun sürede kullanabilirsiniz. Yaklaşık bir haftadır kullanıyorum. Evde ve dışarıda kullandım. Kampta kullandım. Bayağı da güzel aslında. Yani bu kadar küçük olması gerçekten çantanıza atıp istediğiniz yere götürebileceğiniz bir cihaz olmasını sağlıyor. Bu da size özgürlük sağlıyor. Bu tarafta baktığınızda yine merceğin netliğini ayarlayabilmek için bir ayar çevirme butonumuz var. Bunu çevirerek duvardaki netliği ayarlayabiliyorsunuz. iki metre civarı uzaklığa koyduğunuzda maksimum yüz inç civarı bir görüntü sağlayabiliyor size. Ama tabii ne kadar görüntü büyürse piksellerin görünme oranı da o kadar artıyor. Dolayısıyla ne kadar küçük bir ekranda izlerseniz kalite o kadar artıyor. Dediğim gibi ses kalitesi iyi, gayet yeterli. Bir film izlerken sizi üzmeyecek şekilde. Buranın açılıp kapanmasını istersen isterseniz kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Ama otomatikte kalırsa standart açılabiliyor. Herhangi bir şekilde tavana yansıtmak isterseniz bu şekilde koymanız yetiyor. Bu şekilde koymanız yetiyor. Gördüğünüz gibi arka tarafa bu geliyor. Bıraktığınızda ürün tavana yansımış oluyor. Bu özelliği de güzel. Ben birkaç sefer böyle uyumadan önce bir şeyler açıp orada izlediğim oldu. Bilgisayarla uyumlu çalışıyor. Bende Mac var. Mac'e taktığımda gayet algıladı ve hemen ekran boyutunu kendi ayarladı. Windows'la o kadar uyumlu çalışmıyor. Onun dışında telefon bağladım. Telefonda da okey, bir sorun yok. Onu da güzel bir şekilde yansıtıyor. Şu anda hava tam kararmadı. Size bir performansını göstereceğim ama bu havalarda, yani bu güneş, bu ışık seviyesinde tam performans almanız çok mümkün değil. O yüzden tam ışık modunu açıp biraz daha görüntüyü netleştirebilirsiniz. Bu gündüz izleyebileceğiniz bir projeksiyon değil maalesef. Çünkü ışık gücü o kadar yeterli değil. Ama e, akşamüstü hava kararmaya yakın veya hava karardıktan sonra düşük ışıkları bile alıp çok rahat karanlıkta iyi bir performans sergiliyor size. Dediğim gibi istediğiniz yere taşıyabileceğiniz güzel bir cihaz. Hadi gelin şimdi size bir de testini yapayım. Bir duvara yansıtalım bakalım görüntü nasıl görünüyor. Tabii ki siz bunu kameradan izlediğiniz için o kadar net nasıl bir kalitesi olduğunu anlayamayabilirsiniz. Ancak en azından görmüş olursunuz. Hadi o tarafa geçelim. Evet gençler, şu anda benim videoyu görüyorsunuz. Ortam biraz daha karanlık nispeten.
Şimdi benim elimdeki standart kasa şöyle göstereyim.
Tam şeyini ayarlayamadım, düzlüğünü. Çünkü aşağıda bir yere koydum.
Bu e, yine aslında bakarsanız C F I yirmi on altı olarak geçiyor.
Ama görüntü kalitesi gördüğünüz gibi. Hadi bakalım.
Yani çıkan modellerden değil, son çıkan standart kasalardan.
Sesi de oradan duyuyorsunuz. Şu an yaka mikrofonu var. Ama ses yine de fena değil.
Zaten bunu aldıktan birkaç ay sonra slim kasası çıktı. Ben de tabii bunu Türkiye'den almadım slim kasayı. Geçen hafta sonu yurt dışına çıktık. Black Friday'de indirimden aldım. Benim cihazı satıp artık bunu kullanacağım.
Şöyle netliği görebilmeniz için ben de geçeyim. Karanlık çok anlayamazsınız.
Şimdi ürün kapalı kutu.
Ama şöyle
Şurada bantlar görünüyordur. Gelin beraber açalım. Kutudan çıkacaklar belli ama yine de ben her zaman kutu açarken heyecanlanıyorum. Bu heyecanı beraber paylaşalım. Şimdi evet, çakımızı burada açalım.
ekran biraz yamuk görünebilir sizde çünkü açıyı tam ayarlayamadım.
Kutuyu açıyoruz. Hazır mıyız? Hadi bakalım. Bildiğiniz gibi bunun içinden bir tane daha beyaz kutu çıkıyor. Bunu çıkarmam lazım. O yüzden ters çevireceğim.
Yani dört yüz seksen p olması bir tık can sıkıyor olabilir ama rakiplerine göre fiyatı da fena değil. Ya ama diyorsanız ki ya ben, ben görüntüye önem veriyorum. bin seksen p bundan bir tık daha pahalı modelleri var. Ama tabii bin seksen p'ler bu kadar küçük olur mu? Onu da bilemem. Bu boyut gerçekten taşınabilir bir boyut. Biraz daha kaliteli versiyonları tabii bu kadar kolay taşınabilir olmuyor. Ama sonuç olarak bir yere projeksiyon götüreceksiniz. Bir çantanın içine koyacaksınız. Çantanın içine sığabilen bin seksen p projeksiyonlar var. Taşınabilir. Dahili bataryası olanlar var, olmayanlar var. Artık tercih sizin. Hangisini isterseniz onu alırsınız. Ben bunu geri göndereceğim, e, bir haftaya kadar. Ama dediğim gibi kullandım, memnunum. Bu arada bu çok güncel bir cihaz değil. Ee, daha güncel, içinde, e, standart bu akıllı televizyonların sistemi gibi sistem olan tipleri de var. Onları da kullanabilirsiniz. Bu videodan da bu kadardı. Sıktıysam kusura bakmayın. Abone olmayı, yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.